Tamam dostum, gidiyorum. Bir fotoğraf çektik, bu kadar sinirlenmene gerek yoktu.
I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
Haç ile hayaletin avlanmasını engelleyin diyor.
Whoever was here must have summoned the ghost with a cursed object.
Hayaletin fotoğrafını çekin. Hayaletin tuzun üstünde yürümesini sağlayın.
Investigate it, but be careful. We don't know what it's capable of.
Daniel Brown. Daniel. Evet, ışıklarımız otoparkta. Şurada lanetli eşyayı falan da göstersen de hiç uğraşmasak. Direkt alıp gitsek. E M F, fotoğraf makinesi ve yani genelde ben normalde aslında şöyle söyleyeyim. Ee, E M F sensörü yerine fotoğraf makinesi, fener ve evet bir de anahtar. <laughs> Bir de anahtar almak gerekiyor. Şu anahtarı kendime bir anahtar yaptıracağım ya. Bütün kapıları açan. Evet. Ne diyorduk? Termometre alıyordum normalde. Termometre, fotoğraf makinesi ve fener alıyordum. Ee, şimdi de E M F ile değiştirdim onu. Termometre yerine E M F alıyorum. Ee, ikisi de benim için aynı derecede odayı bulma konusunda pratik ekipmanlar. Evet, ışıklar yine kapalı. Her zaman olduğu gibi. Öncelikle ışıkları yakalım. Daniel. Şurada bir saklanılacak bir yer var. Çok garanti olmasa da. Burada hala saklanacak yer müsait yerimiz var. Öncelikle şu ortanın ışıklarını bir yakalım. Kemiğe dair herhangi bir iz var mı? Cep telefonu burada. Kemik, kemik, kemik yok. Burayı da yakalım. Heh, yani Daniel. Dostum. Burada mısın? Burayı bir açalım. Kapı açtı bir yerde. Uzaktan geldi ses bir de. Alt katta olma ihtimalin nedir? Evet, bu kapıyı oynamış. Etkileşim. Şu anda parmak izi yok. Okey. Güzel.
Yalnız şimdi e, ilk dokunduğu yer normalde herkes der ki hani ilk, ilk dokunduğu yer, ilk etkileşim verdiği yer ya da öyle söyleyeyim. E, odası orasıdır der. Değil arkadaşlar. Her zaman aynı şekilde olmuyor. Bunu birkaç e, ekipmanla ya da e, bilginiz dahilinde teyit etmeniz lazım. İlk dokunduğu yer her zaman odası olmuyor. Çünkü bu hayalet sadece odasında durmuyor. Yani evin bütün alanlarını geziyor. Farklı yerlerde etkileşim verebilir, bir yere dokunabilir, ses yapabilir. Şimdi sen, resim burada kalsın. Hayalet küresine dair bir iz var mı? Bakıyoruz. Tabii şuradaki ışığın yanıyor olması. Neyse, sen şimdi burada kal. Hemen odanın sıcaklığını bir kontrol edelim. yirmi derece. Bakın burada. Şurada olabilir misin? Hah, buradasın. Dostum girişte senin ne işin var? Git alt kata git, ne bileyim arka odalara git. Burada senin ne yapıyorsun sen burada? Of! Şöyle şeyler yapıyor ya. Televizyonu da bir şey daha attı orada yere. Geliyorum dostum hemen. Attığın şeyi görmem lazım. Kumandaya dokunmuş. Şu televizyonu açma. Sen burada kal. Bize lazım olacaksın. Sen de burada kal. Hemen hızlı bir şekilde diğer ekipmanlarımızı bir alalım. Fotoğraf makinesini koydum oraya. Video kamerayı da alalım. Ya sen girişte senin ne işin var? Hayalet küresi var. E M F çıldırdı yalnız. E M F üç. Tamam. Gidiyorum. Bulduğumuz kanıtlarımızı bir işaretleyelim. Hayalet küresi var. E M F'le herhangi bir şey yok şu an için. Dondurucu soğuk yok. Telsizi ve hayalet yazısını kontrol edeceğiz. Fotoğraflarla alakalı da iki tane etkileşim aldık şimdiye kadar. Adam evin girişine oturmuş orada. Biz de arka odalarda adam arıyoruz ya. bir, iki ve üç. Al şunu. Hayır, kaçacak olsak evin en derinine kaçmamız lazım yani. Are you here? How old are you? How did you die? Ona cevap vermiyor.
Seni de şöyle koyalım. Haç orada dursun. E M F tamam. Mare Yokai Oniryo diyor. Projektör. Bunu bir kapatalım. Hayaletin fotoğrafı, haç ile avlanması, tuzun üstünde yürümesi. Bunlar kolay görevler. Bunları yaparız. Evet, küreyi buradan bakın gene görüyoruz zaten. Şurada. Projektöre dokunacak mı? Şuradan bakalım. Evet, olabilir. Zaten projektör varsa bulduk demektir. Yaşlı ve yakınımızda dolaşan bir hayaletle karşı karşıyayız şu anda. Evet dostum. Küçük bir görüntü ver bize. Vermeyecek. Ya da geç verecek. Sorun değil. E M F olmayacak. E M F beş olmayacak. Hayalet yazısı olabilir. Dondurucu soğuk olabilir. Projektör olabilir. Dondurucu soğuk ve hayalet yazısında... Aha! Yokai. Evet, şimdi sekiz tane fotoğraf çekmemiz gerekiyor. Güzel para kazanmak için. Şunu alalım yanımıza. U V feneri ve bir tane de tuz. Akıl sağlığı doksan dört, gayet güzel. Gayet yüksek. Seni biraz evin içinde gezdirelim de. Sen bize şekilli şekilli hareketler yapıyorsun. Şunu bir al. Bir de şunu al bakalım. Kemiği görüyor musun? Ayağımızın altındaymış ve kemiği görmemişiz. Şimdi halının deseni gibi durmuyor muydu? <laughs> Çok güzel. Birkaç adım daha dostum. Harikasın. Nereye gidiyorsun? Buraya bir yere... Ha, saklanıyor musun benden? Saklanma yerine gitti. <laughs> Burada mısın? Diğer fotoğraf makinemiz şurada. Bu arada e, hayalet fotoğrafı çekin. Haç ile avlanmasını engelleyin. Tamam. Bunun fotoğrafını çekeceğiz. Bir kare sana ayırdım dostum. Bunu atalım. Benim fenerim vardı burada. Ben fenerimi alayım. Gideyim buradan. Fenerim nerede benim? Burada. Tamam. Şimdi lanetli eşyamızı... Dostum teşekkür ederim. Gerek yoktu ama ışıkları falan açmana. Ayıcık burada.
Şu kapıları kapatalım. Bunun sağ solu belli olmaz. Oda moda değiştirir şimdi. Heyecanlanır kendi kendine. Necromancy çemberimiz mi var? Evet. Çok güzel. Şimdi bunun fotoğrafını çekmeyeceğim. Dur. Şöyle yapalım. Hayalet fotoğrafı çekeceğim şimdi. Sen burada kal. Sen bana lazım olacaksın. Hatta sen de burada kal. Ben bir tütsü ve çakmak alıp geleyim. Bu arkadaşın fotoğrafını çekelim. Görev görevdir ya. Sakın bir delilik yapma. Hemen geliyorum. Haç ile avlanmasını engelleme görevi de var ya. Şöyle yapalım o zaman. Bir haç daha atalım. Ya normalde iki haçı üst üste atmanın da bir mantığı yok ama azıcık ileriye atarım. En azından odanın farklı bir köşesinde televizyonu açtı yine. Dostum bak. Elektrik faturalarından senin haberin var mı? Böyle kafana göre oynuyorsun bunları. Şimdi Necromancy çemberini çalıştıracağız. Tütsümüz var. Fotoğraf makinemiz aşağıda. Şöyle bir oynama. Normalde bunu e, kızdırmanın bazı belli kelimeler var. Mesela e, İngilizce olarak birkaç kelime var. İşte küfür içerikli. Onları söylediğiniz zaman da saldırma ihtimali yüksek. Veya işte korkuyorum gibi, ne bileyim e, endişeliyim, tedirginim gibi böyle bu tarz kelimeler kullandığınız zaman, telsize basarak kullandığınız zaman e, bu saldırmasına sebep oluyormuş. Ben bir kez denedim. Hakikaten de saldırdı. Yani tesadüf de olabilir ama böyle şeyler duymuştum. Yapanlarda da görmüştüm. Ve tabii şans da olabilir. Yine de denemeyelim. Şimdi benim burada bir saklanma yerim vardı. Hala burada. Gidelim şu Necromancy çemberini bir çalıştıralım. O zifiri karanlık. Buranın ışığı inşallah buradadır. Evet. Şimdi sen şöyle kalıyorsun. Donald. Fotoğraf makinesini alıyorum.
Tamam dostum, gidiyorum. Bir fotoğraf çektik. Bu kadar sinirlenmene gerek yoktu. Kapıyı kapatmış. Işıklar hala açık. Hadi koş artık. Aaaa! Dostum. Sakin ol. Hayır, hayır. Koş artık. <laughs> Of, çok yakındı. Adam bir içeriye girdi. Hani biz de onu görelim diye ayakta bekliyoruz ya. O rafların arkasında. İçeriye girdi. Ondan sonra tam gidiyordu. Tekrardan geriye döndü. <laughs> Tamam mı? Orada altıncı hissi kuvvetliymiş. Orada olduğumu herhalde hissetti. Akıl sağlığını paramparça etmiş ya. Dostum bu kadar agresif olma. İki tane çakmak fazla. Şunu bir tanesini bırakalım. Evet. Haç ile avlanmasını engelleyeceğiz. Hmm, bir tane de şey alalım. Ne alalım? Belki bir neydi bu? Yokai'ydi. Yani bununla alakalı fotoğrafı da çok güzel çekmişiz yalnız. Bununla alakalı bir ses, çığlık falan herhangi bir <clears throat> özelliği olmadığını biliyorum ama yine de deneyelim. Heyecan heyecandır ya. Ama bak şimdi. Işıkları da söndürmüşsün. Fener. Neyse şunu alırım ben de. Sorun değil. Bu da fener yerine geçer. <laughs> Zayıf, çelimsiz bir şey bir de arkadan kovalıyor çok yakalayabilecekmiş gibi. Şimdi benim fenerim nerede? Burada. Dostum. Yakalayamadın da. Evet, ses duyabilecek miyiz diye öyle bir bekliyorum ama. Bu arada bu ses sensöründe işte bir nokta iki, iki nokta üç gibi böyle bir sıfırın üzerine çıktığı zaman burada ayak sesleri, konuşma sesleri, işte, e, çığlık sesleri gibi sesler çıkarmış oluyor.
Tamam, anladık. Öfkelisin. Zaten yakalayamadın diye. Neyse, biz de kaşınmayalım. Adam direkt buldu. Kapıyı suratına kapatınca şuradan öbür kapıdan dolaşmaya çalışırken <laughs> normalde hayalet dediğin kapının içinden geçer. Bu kapıyı açıp geliyor. Evet. Bak, projektörden geçti. Şu peteklere doğru gitti. Bunun ışığını patlatma. Şurayı da yakalım hatta. Evet. Donald mıydı bunun ismi? Daniel. Dur ya. Dostum, kapıyı rahat bırak, kapıları. Şurada bir yere telsiz olacaktı. Are you here? Where are you? Are you here? How did you die? Are you friendly? Şurada ya. Are you friendly? Are you close? Ya burada olduğunu biliyorum dostum. Buradayım, buradayım. Başka hiçbir şeye cevap vermiyor. Soruyoruz nasıl öldün, niye? Yani merak ediyoruz belki canım. Evet, şimdi. Bu arada benim fenerimi alayım ben tekrar. Akıl sağlığı düşürsün diye hayaletle konuşup duruyoruz işte. Ne yapalım biz de böyle yapacak bir şey olmayınca evde kendi başımıza eğlence çıkarmaya çalışıyoruz. Şurada ya. Şurada. <laughs> Daniel. Daniel Brown muydu? İsmini söyleyince sinirleniyor bu. Daniel Brown. Are you here? Give us a sign. Mutfağa mı gittin ya? Show yourself. Give us a sign. Kışkırtmaya çalışıyoruz. Ruhsuz ya. Ruhsuz hayalet. Hadi dostum. Şu haç görevini de yapalım, gideceğiz. Seni bekliyoruz. Saldır, bir atak başlat.
Yalnız bu sefer yakalarsa ne zoruma gider ha. <laughs> Bir haç için, bir görev için. Şurada direkten döndük. Kaçtık. Yani bir görev, beş dolarlık görev için de ölürsek çok zoruma gider yalnız. Give us a sign. Show yourself. Do something. Talk to me. Şu telsiz açık kalınca acaba konuştuğumu duyabilir miyiz? Bir deneyelim. Are you here? Dur, bir şey deneyeceğim. Deneyemiyorum. Evet. Are you here? Evet, elimizde olmasına gerek yokmuş. Where are you? Are you here? How old are you? Evet evet, bakın telsizin elimizde olmasına gerek yokmuş bu arada. Bunu da şimdi görmüş oldum. Are you here? Ama yani olduğun yerde de konuştuktan sonra telsizin bir anlamı kalmaz ki canım. Haçlar şu an normal. Are you here? Where are you? How old are you? <laughs> How are you? <laughs> Are you close? Are you friendly? Oh, önümden geçti. Dostum. Dost canlısı mısın deyince de saldırman hiç hoş olmadı. Sana burada bir şeyler soruyoruz. Cevap ver güzelce bize. Evet, nerede kalmıştık? <laughs> Are you here? Where are you? Bir telsizden cevap vereceksin. Bir saat uğraştırdın arkadaş ya. How old are you? Şimdi gelip yakalayıp öldürecek, göreceksin how old are you, are you here'ı. <laughs> Bak ya. Işıkları söndürmüş olman seni bizden korumayacak, biliyorsun değil mi? Yakacağız. Tekrar seni kışkırtmaya devam edeceğiz. Ama şartel... Dostum sakin ol. Geliyor kulağımın dibine. Hareketli, şekilli şekilli. Şu haçlar. Hadi koruyun artık. Are you here?
Yani o kadar. Are you here? Where you, where are you? Where are you falan. beş dolar için düştüğümüz durumlara bak ya. Dostum saldırmayacaksan gidiyorum. Bak zaman kaybediyoruz. Daniel Brown. Brown muydu soy ismi? Brown, evet. Daniel Brown. Are you here? Give us a sign. Daniel Brown. Adamın ismini söylüyoruz, hiç oralı olmuyor ya. Neyse gidiyorum bak. Hadi ama. Give us a sign. Show yourself. Evet, önümden geçti buraya doğru. Gene bir şeyler yapacak bu da. Şu kapının önünde durayım şöyle. <laughs> Hadi Daniel. Yok ya, beklemeyelim. Kim bir on dakika sonra mı saldıracak, ne yapacak? Orada bir saldırı, bir şuna bak. Aktivite sıfır. Bekliyoruz ki saldırsın diye. Haç ile avlanmasını da engellemeyelim artık canım. Hayaletimiz hemen bir kısadan kontrol edelim. Fotoğraflarımız tamam. Kemiği bulduk. Ayak izi var. Ee, Necromancy çemberin fotoğrafı yok burada. Çekmedim. Çünkü bir kare hakkımız vardı. Onu da hayaletin fotoğrafını çekmek için kullandım. Hayaletimizi de bulduk. Dondurucu soğuk yoktu zaten. Hani bunlara bakmaya da gerek yok artık. Onun dışında fotoğraflar tamam. Kanıtlar tamam. Genel bakışta haç ile avlanmasını engelleme görevini bekledim. Yapmadı. Yani şimdi bunun içinde hani bir fotoğraf görevi olsa bekler yaparım. Üzerine giderim ya da diğer görevler olsa yaparım ama avlanmasını engellemeyi de beklemeye gerek yok. Gidelim. Evet.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
üç hayalet olayı, bir av, kırk beş etkileşim.